Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. İster yazlık örgülerinizde, isterseniz de kışlık örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Hırkalarda, yeleklerde, kazaklarda aklınıza gelebilecek her örgüde yakışan bir model. Erkek bebeklerimizi de, büyüklere de, kız bebeklerimiz de çok güzel gideceğini düşündüğüm bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 2 ve 2'nin katları olarak atalım. Bir sırada haroşa olarak ördüm arkadaşlar. Siz altını istediğiniz lastiği başlayabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu sırada bütün ilmeklerimizi düz örgü olarak örüyoruz. Evet, ilk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sıramı geçtim, yani arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Evet, ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Üçüncü sırama geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi de örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği bu şekilde üstünden atlatıyorum. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. İkinci ilmeğimin üzerinden atlatıp örüyorum. Örmediğim ilmeği üstünden geçiriyorum. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. Üstünden geçirdim. Örmediğim ipliği, ilmeği daha doğrusu üstünden atlatıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak ördüm. Atlattım. Aynı şekilde devam ediyorum.
Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Son ilmeğim kaldı. Bunu da düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Bu son sıramız oluyor modelimizin birinci modelimizde kesiyorum. Doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi en altta yaptığımız bir sıra düz, bir sıra ters işlemini şu anda yapıyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Arkasına geçtim. Arkasında da ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak yapıyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi tekrar göstermek istiyorum İkinci modelimizin kurulumunu. Aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Bir sıra düz, bir sıra ters yaptıktan sonra ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. En altta yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. İlmeğimi aldım ve düz olarak ördüm. Örmediğim ilmeği üstünden atlattım. Ön tarafa aldım. Örmeden aldım. Atlattım. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. Modelimizin kurulumu bu şekilde devam edecek. Son ilmeği de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar doluyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım.
Evet, son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, bu sıramızda şu şekilde göstereyim. Modelimiz çıktı arkadaşlar. Bu sıramızda bütün ilmeklerimizi düz örgü olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Arkasında da yine bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örelim. İkinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Şimdi üst sıraya en altta yaptığımız işlemi tekrar yapacağız. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.